Nasrettin Hoca ormana gidiyor odunu kırmak için. Kışı hazırlık yapıyor. Şimdi eline balta aldı. Nehirden geçerken köprünün üstünde ayağı takıldı ve elinde baltayı düşürdü. Oturuyor, ağlıyor. Ay, ne yapacağım, tek bir baltam vardı diyor. Şimdi nasıl odunu kıracağım? Eşimle birlikte diyor üşüyeceğiz, döneceğiz, öleceğiz galiba. Ağladı. Gözyaşı damla su içinde düştükten sonra sudan bir buhar çıktı. Ve Nasrettin Hoca diyor, bakıyor ki etrafında kimse yok ve ses onu diyor. Nasrettin beyefendi diyor, sen mi bu balta? Sudan altın balta çıktı. Yok diyor, benim balta değil, ben bu kadar fakir insanım diyor, altını hayatta görmedim. Şimdi sudan tekrar altın yerinde gümüş baltası çıkıyor. Bu senin mi balta? Tekrar su soruyor. Yok diyor, ben bu kadar fakirim diyor. Hayatımda bu kadar gümüşü bile olmadı. Şimdi üçüncü defa onun baltası çıktı. Nasrettin Hoca diyor ki evet diyor, bu benim baltam. Teşekkür etti. Su diyor dur, sen çok dürüst olduğu için üç tane senin olsun. Çok mutlu, aldı üç tane balta, eve dönüyor. Birkaç hafta sonra onu yaşlı bir karısı bu nehirden köprünün üstünde geçerken ayağı takıldı, suya düştü karısı. Nasrettin Hoca geldi, ağlıyor. Ay, ne yapacağım diyor, şimdi tek bir eşim vardı diyor. Kim bana yemeği yapacak, kim ev temizleyecek, hastayken kim bana çorba pişirecek diye tekrar ağladı. Üzüldü. Sudan genç bir kız çıkıyor. Ve su soruyor, bu senin mi kız? Eşi, evet diyor, benim eşim diyor. Tam eli uzatıyor bu kızı çıkarmak, sudan çıkarmak için. Su dedi ki dur diyor, ben seni tanıdım. Sen bu kadar dürüst insansın, şimdi niye yalan söylüyorsun? Nasrettin Hoca böyle el salladı diyor, ah diyor, ben sonu biliyorum, üç tane kadını ben dayanamam.